Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillahil meb'usi rahmeten lil alemin. Seyyidina Muhammedin el emin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Aziz ve kıymetli kardeşlerim, hepinizi hürmetle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, affı ve inayeti hepinizin üzerine olsun. Rabbim geçmişlerimizin mekanını cennet eylesin. Ölmüşlerimizi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eylesin. Hayatta olanlarımıza sağlık, sıhhat, afiyetler ikram eylesin. Kur'an'ı bir hayat, Muhammedi bir hayatı cümlemize, cümlemizin evladı iyalına Rabbim nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bugün Allah nasip ederse sizlerle önemli zamanlar var. Öyle zamanlar var ki o zamanlarda Allahu Teala'nın rızasını kazanmak, Allahu Teala'nın mağfiretini elde edebilmek için bizim için adeta fırsat zamanlarıdır. Fırsat günleridir, fırsat mevsimleri vardır. Bugün o zamanları, o anları nelerdir? Kısaca sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Elbette ki Allahu Teala kainatı yarattı. Kainatta Mekke-i Mükerreme'yi müşerref kıldı. Kabe'yi mabetler arasında en şerefli kıldı. Birçok camiler var, mabetler var. Bütün bu mabetlerin içerisinde en kıymetli, en şerefli, en değerlisi, en kutsalı Kabe-i Muazzama'dır. Allahu Teala Medine-i Münevvere'ye, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Nebevisine, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam harem ilan etti. İnsanları yarattı Rabbimiz. İnsanlar arasında Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam'ı eşrefi mahlukat kıldı. İnna Allaha halakal halka fecealeni min hayrihim. Allahu Teala kainatı yarattı diyor Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam. İnsanları yarattı, peygamberleri yarattı, nebileri yarattı, resulleri yarattı. Bütün nebilerden resullere, bütün enbiyalardan bütün insanlara kadar her kesin, bütün insanların en şereflisi, en kıymetlisi, en değerlisi Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam'dır. Allahu Teala melekleri yarattı. Melekler arasında da Cebrail Aleyhisselatü Vesselam'ı onların arasında en değerli kıldı, en kıymetli kıldı. Allahu Teala Zamanlar içerisinde de faziletli zamanlar yaratmıştır. Öyle zamanlar var ki, öyle anlar vardır ki Allah katında o anlar, o zamanlar Allah katında daha da yüce bir değere sahiptir, bir kıymete sahiptir. İşte bugünkü sohbetimizde bu anlar, bu zamanlar hangi zamanlardır, hangi anlardır onları sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Birincisi değerli kardeşlerim, elbette ki bu konuda da ifrat ve tefrite girmemek gerekiyor. Yani İslam'ın söylemediğini İslam'daymış gibi anlatmak ya da İslam'da mevcut olan bir şeyi İslam'ın dışına çıkartmak, bu da bir hadsizlik olur. Birileri buna karşı çıkabiliyor. Birileri işte bu gecelerin bid'at olduğunu söyleyenler de var. Peygamber aleyhissalatü vesselam Berat kandilini kutladı mı? Peygamber aleyhissalatü vesselam Kadir gecesini kutladı mı? Peygamber aleyhissalatü vesselam Miraç kandilini kutladı mı diye bu şekilde insanların aklına da soru işaretini getirmeye gayret eden elbette ki birileri vardır. Bu olacaktır da. Değerli kardeşlerim, Peygamber aleyhissalatü vesselam zaten onun hayatı sadece veya sahabe-i kiram, onlar sadece bir geceyi ihya etme gibi bir zamanları da yoktu. Onlar bütün geceleri ihya ederlerdi. Onlar için her gece Kadir gecesi gibiydi, ihya ediyorlardı. Onlar her geceyi Berat gibi ihya ediyorlardı. Onlar her geceyi fırsat bilir, gecesini ibadetle geçiren birinci halkaydı. Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındaki sahabe-i kiram. Ya bizler? Bizler birçok kardeşlerimizin, İslam dünyasındaki Müslümanların namaz kılma sayısı, secdeye giden insanların sayısı, rukua gidenlerin sayısı, gece namazına kalkanların sayısı, yani camiye gelenlerin sayısını gözden geçirdiğiniz zaman biz bu geceleri bir fırsat, bir vasıta, bir vesile olarak Allahu Teala'ya dönüş için, Allahu Teala'ya yaklaşmak için, Allahu Teala'nın feyzinden, bereketinden, rahmetinden, mağfiretinden bir damla olsun alabilmek için bir vesile, bir vasıta, bir fırsat olarak değerlendireceğiz. Bunun için bu gecelerin özellikle insanların, kardeşlerimizin, Müslümanların gündeminde olmasını hasreten istiyoruz. Bu bid'a bir şey değildir aynı zamanda. Bakın, zamanın en değerlisi, en kıymetlisi Allah nasip ederse önümüzde sağlık, sıhhat, afiyetle ihya edeceğimiz, idrak edeceğimiz, ibadetimizi en güzel şekliyle yerine getireceğimiz mevsim Ramazan mevsimidir. Şimdi Ramazan neticede bir zamandır.
Yani Ramazan orucunu bir zaman dilimi içerisinde tutacağız. Bugünlerde şunu da söyleyeyim, birileri ya işte virüs var, efendime söyleyeyim oruç tutmasak bağışıklık sistemimize zarar verir vesaire. Bütün bunlar İslam'da yeri olmayan şeylerdir. Tıbben de böyle bir şey yoktur. Oruç, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam oruç tutun, sağlığınıza kavuşunuz diyor. Bunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Onun için zamanların en değerlisi, en kıymetlisinin başında Ramazan ayı geliyor. Ramazan ayının içerisinde de Kadir Gecesi vardır. Ramazan ayı özellikle sadece yememe ve içmeme gibi bir meseleden ibaret değildir. Ramazan ayını bütün azamızla, bütün ruhumuzla, aklımızla, beynimizle, varlığımızla haramlardan, sadece maddi orucu bozan maddi şeylerden değil, manevi şeylerden de uzaklaşmaktır. Ve aynı zamanda bir ay, bakın bir zaman diliminden bahsediyoruz. İşte bu Ramazan ayı, bu zaman, bu mevsim işte bizim için Allah'a dönüş yapabilmemiz için, Allah'a yakın olabilmemiz için, Allahu Teala'nın rahmetinden, mağfiretinden nasibimizi alabilmemiz için bir fırsattır, bir imkandır. Allahu Teala ısrarla kullarını cehenneme göndermek istemez. Allahu Teala müminlerin önüne merhamet, rahmet paketlerini koymuştur. Bakın Ramazan ayı, Ramazan'dan sonra hac mevsimi geliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hacla alakalı birçok hadisleri varid etmiştir. O da bakın zaman diliminin içerisinde oluyor. O da bir zaman zarfında yapılan ibadetlerdir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan-ı Şerif yaklaşırken Ramazan-ı Şerif'in ilk günlerinde şöyle bir hutbe okumuştur. Sahabe-i kiram rivayet eder. Diyorlar ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın başında bizi topladı, bize çok güzel bir üslupla, o güzel üslubuyla bize bir nasihatta bulundu, bir hutbe irade etti. O hutbenin içerisinde şöyle bir bölüm vardır. Dedi ki: Eyyühennas innekum fi şehrin azimin mübarek. Ey insanlar, ey ashabım, ey arkadaşlarım, sizler büyük ve mübarek bir mevsimle karşı karşıyasınız. Bir ayla karşı karşıyasınız. Bakın mübarek ve büyük bir ay, Ramazan ayından bahsediyor. Bu ayın büyüklüğü şöyle tarif eder. Men tatavva'a fihi bi hıslatin minel hayr kâne kemen eda ferideten fîmâ sivâh. Kim bu ayda, yani Ramazan ayında bir nafile ibadet yerine getirirse Allahu Teala ona bir farzı yerine getirmiş gibi sevap verir. Yani normal mevsimlerde, normal zamanlarda nafilenin sevabı, sünnetin sevabı ayrıdır, farzın sevabı ayrıdır. Farzı yerine getirdiğiniz zaman farzın sevabını alırsınız. Sünneti yerine getirdiğiniz zaman yaptığınız zaman sünnetin sevabını Allahu Teala bizlere yazar, verir. Ama Ramazan ayında öyle değildir. Ramazan ayında kim nafile ibadetlerini yaparsa Allahu Teala onlara farz ibadeti yerine getirmiş gibi, yani nafilenin sevabıyla değil, farzın sevabıyla onları mükafatlandırır. Peki Ramazan'da nafilenin sevabı karşılığı farzın sevabı ise, peki ya farzı yerine getiren kişiye Allahu Teala nasıl bir mükafat, nasıl bir sevap ikram eder? وَمَنْ أَدَى فِيهِ فَرِيدَةً كَانَ كَمَنْ أَدَى 70 فَرِيدَةً فِي مَا سِوَاهُ. Kim Ramazan ayında bir farzı yerine getirirse Allahu Teala ona Ramazan dışında 70 farzı yerine getirmiş gibi Allahu Teala ona sevap yazar. Bakın teravih namazları. Bugünler belki bu Ramazan'da teravihleri camilerde kılmama ihtimali var, durumu var. Bakın bazı arkadaşlar, yine bazı hocalar insanların, ümmetin kafasını karıştırmak için konuşanlar var. İşte teravih namazı bid'at olduğunu söylerler. Teravih namazını Peygamberimiz kılmadı. Teravih namazı şöyle oldu, böyle oldu. Değerli kardeşlerim, teravih namazı bid'at değildir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetindendir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kılmıştır, kıldırmıştır. En güzel tarafı da men tetevva'a fihi bi hıslet minel hayr. Kim Ramazan'da bir nafile ibadet yerine getirirse Allahu Teala ona farzın sevabını yazdığı bölümünde. Tekrar oraya döndüğümüz zaman şöyle bir şey güzeli karşımıza çıkar. Sen her gün yatsı namazından sonra teravih namazını kılarsan Allahu Teala her kılmış olduğun bir rekat karşılığında sana farzın sevabını verir. Zaten farzını yerine getirdiğin zaman da her bir farz için Allahu Teala sana 70 farzı yerine getirmiş olur gibi sana sevap verir. Zekatını verirsin. Normal mevsimde verdiğin zekatın sevabıyla Ramazan ayında vermiş olduğun zekatın sevabın arasında fark vardır. Ramazan'da vermiş olduğun farz zekatının karşılığı 70 farzı yerine getirmiş gibi Allahu Teala sana sevap verecektir. Onun için bu Ramazan'ın bereketidir. Bu zaman dilimi içerisinde yapılan bir ibadetin bereketidir. İşte bu zamanları, bu fırsatları bir fırsat Allahu Teala'ya yakın olmak, geçmişlerimizdeki bütün günahlarımızdan arınmak, Allahu Teala'nın rahmetini elde etmek, mağfiretini elde edebilmek için bir fırsattır. Değerli kardeşlerim, yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde Ramazan'ın faziletiyle, bereketiyle ilgili şöyle güzel bir hadisi bizlere takdim etmiştir. Diyor ki, Men at'ame fihi saimen kânet mağfireten lizunubihi ve itku rakabetihi minen nar ve lehu mislu ecru saim. Kim Ramazan ayında, bakın Ramazan ayında bir oruçluya iftar açtırırsa, yani işte bir kumanya verdin Afrika'da, Asya'da, mültecilere, şurada burada bir fakirin, bir yetimin, bir garip gurebanın veya bir zenginin veya bir insanın, oruçlu bir insanın iftar açmasına vesile olan bir kişiye Allahu Teala 3 tane mükafat verir. Birincisi geçmişteki günahların affına vesile olur. İkincisi Allahu Teala o kişiyi cehennem azabından azat eder, beraat eder. Üçüncüsü ve lehu mislu ecru saim. Oruç açan o iftarını açtırdığın kişilerin sevabının bir mislini Allahu Teala sen onun iftarının açmasına vesile olduğun için Allahu Teala aynı sevabını sana ikram edecektir. Onun sevabından da bir şey eksik olmaksızın Allahu Teala o kişiye sevabı nasip eder. Hatta orada bir sahabe-i kiram Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sordu. Dedi ki ya Resulallah biz evimizde kendimiz bulamıyoruz ki iftarımızı açalım. Yani yiyemiyoruz, evlerimizde bir şey yok. Peki ne olacak şimdi, biz bu sevaptan mahrum mu kalacağız diye sorunca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Allahu Teala bu sevabı şu kişilere de verir. Kim bir oruçluya bir bardak su veya bir bardak süt veya bir hurma veya bir güzel kelime ikram ederse Allahu Teala ona da o sevabı verecektir. Bu nedir? Bu Ramazan-ı Şerif'in bereketidir. Ramazan-ı Şerif'in önümüzdeki Allahu Teala'nın bize vermiş olduğu en güzel nimetlerden birisinin olduğunu söylüyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufire min zenbihi mâ tekaddem. Kim Ramazan-ı Şerif'i Allah'a inanarak, sevabını da Allah'tan bekleyerek oruç tutarsa Allahu Teala geçmişteki bütün günahların affına vesile edecektir. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam oruçluya, Ramazan ayının orucunda oruç tutan bir kişiyi taltif etmek, onu ödüllendirmek ve onun elde ettiği güzelliği anlatmak için şöyle güzel bir hadisi bizlere takdim etmişlerdir. Diyor ki: فَأَمَّا الصَّائِمْ فَصُمْتُهُ تَسْبِيحٌ وَنَوْمُهُ عِبَادَةٌ. Oruçlu kişi, onun suskunluğu tesbih, onun uykusu ise ibadettir. Bütün bunları Allahu Teala değerli kardeşlerim Ramazan ayında müminlere ikram etmiştir, ihsan etmiştir. Bu zamanın bereketidir. Ramazan ayının bereketidir. Ramazan ayının faziletli ve bereketli olmasının en büyük sebeplerinden birisi de içinde Kur'an-ı Kerim'in nazil olmasıdır.
Kur'an-ı Kerim'in inmesidir. Ve aynı zamanda Ramazan ayında Kadir Gecesi'nin olmasıdır. Allahu Teala Kadir Gecesi ile alakalı sure indirmiştir. Şimdi Kadir Gecesi var mı? Berat Gecesi var mı? Miraç Gecesi var mı? Bunlar var mıydı? Milletin kafasını karıştıranlar için söylüyorum. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bir sure bu geceyle alakalı, faziletiyle alakalı, bu gecenin faziletiyle, bereketiyle, güzellikleriyle bizim için ne kadar önemli olduğunu Allahu Teala Sure-i Celile indirmiştir. Ne diyor Rabbimiz? İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma adrake ma leyletul kadr leyletul kadri hayrun min elf şehr. Kadir Gecesi içinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 geceden daha hayırlıdır diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. 1000 gece. Bakın, geceni ibadetle geçirirsin. Geceni ihya edersin. Allah'a geri dönüş yaparsın. Secdene varacaksın. Rukua varacaksın. Kalbini dilinle, dilini aklınla birleştirip Allah'a teslim olacaksın. Allahu Teala senin o gece, o ibadetini, o duanı, o nazını, o niyazını kabul ederse senin 1000 gece, 1000 ay, 1000 aydaki ibadetine tekabül eder. Bir ömre bedel bir gece. Bir gece bir ömre bedel. Peki 1000 gece ne kadar yıl yapar? Takriben 83 yıl, 84 yıl yapar. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinin yaşının ortalama bir yaş haddini düşündüğünüz zaman uzun bir ömürdür. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinin ortalama yaş ortalaması 63, 65, 70'tir. 84 yıl, yani uzun bir ömürdür. Dolayısıyla sen bir geceyi ihya edersin, bir geceyi Allahu Teala'nın rahmetine, mağfiretine sığınacaksın, teslim olacaksın, ibadetle geçireceksin, ihya edeceksin. Allahu Teala o gecede senin yapmış olduğun o ibadetlerini, o dualarını kabul ederse 1000 ay daha ibadet etsen ancak o kadar sevabı alacaksın. 1000 ay, bu Allahu Teala'nın bize olan bir ikramıdır ve bizim için bir fırsattır, bir vesiledir. Değerli kardeşlerim, bu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da elbette ki Kadir Gecesi ile alakalı çok güzel hadisler bize takdim etmişlerdir. Taharru leyletel kadri fi aşril avahir fi evtariha. Kadir Gecesini arayınız. Kadir Gecesini Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününün tek günlerinden arayınız. Yani nasıl arayacaksınız? Elinize bir fener alıp da acaba Kadir Gecesi nerededir gibi bir hareket, bir davranış içerisinde herhalde girecek değiliz. Arayınız derken gündüzümüzle gecemizi hiç zayi etmeden, israf etmeden ibadetle geçirmek.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu uygulamayı itikafla bize göstermişlerdir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hep bütün Ramazanlarda tutmuş olduğu Ramazan oruçlarının özellikle son 10 günlerinde itikafa girerek Kadir Gecesi'yi yakalamak, kavuşmak, bulmak ve o anın feyzine, bereketine bizatihi kendisi de nail olabilmek için itikafla geçirmiştir. Niçin son 10 günün tek günlerinde diyor? Yani Ramazan-ı Şerif'in 21. 23. 25. 27. veya 29. bu gecelerde. Bakın tahdit etmemiştir, tayin etmemiştir. İlla Ramazan-ı Şerif'in 27. gecesinde Kadir Gecesi'ni arayınız dememiş Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Kadir Gecesi'ni son 10 günün tek günlerinde arayınız diyor. Mesele hem tek günleri hem diğer günleri ibadetle geçirmemiz için Allahu Teala, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizim önümüze bir program koyuyor. Yani adeta bir ödev veriyor bize Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Şu ödevinizi yapın diyor. Ramazan-ı Şerif'in son 10 günündeki ödeviniz özellikle Kadir Gecesi ile alakalı itikafla, Kur'an-ı Kerim'i okuyarak, gece namazlarını kılarak, gündüz zaten oruçlusun, yani geceni gündüzüne katarak kendi aileni de ihmal etmeden, kendi dünyevi işlerini de ihmal etmeden, okulunu ihmal etmeden, senin üzerindeki sorumluluklar ve mesuliyetlerini de ihmal etmeden Kadir Gecesi'ni de yakalamak için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sana ödev veriyor. Bu bir fırsattır, bu bir vesiledir. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufire lehu ma taqaddem min zembihi. Kim Kadir Gecesi'ni Allah'a inanarak, sevabını da Allah'tan umarak, Allahu Teala benim sevabımı zayi etmez, sevabını da Allahu Teala'dan bekleyerek ihya ederse Allahu Teala geçmişteki günahlarını af eder diyor. Bu kadar güzel deliller, bunlar hepsi sahih hadislerdir. Birileri işte ayette var mı? İşte ayette de var, Sure-i Celile var, işte hadislerde var, mütevatir hadisler, sahih hadisler. Üzerine sahabe-i kiramın ittifak ettiği hadislerdir, imamlarımızın, müçtehitlerin. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bunlar hepsi bizim için birer fırsattır, birer vasıtadır, birer vesiledir. Allah rızası için bu gecelerin, özellikle Ramazan-ı Şerif, Ramazan-ı Şerif'in içindeki gün ve gecelere dikkat edelim, israf etmeyelim, zayi etmeyelim. Allahu Teala'nın mağfiretine, rahmetine sığınalım ki Allahu Teala inşallah bizlere de o anları, o güzellikleri nasip eder. Değerli kardeşlerim, Bakın güzel günler veya vakitlerden birisi, mübarek vakitlerden birisi, Allahu Teala'nın bizim önümüze koymuş olduğu güzel anlardan birisi de cuma geceleridir, cuma günleridir. Cuma günleri ve cuma geceleri de bizim için çok önemli vakitlerdir, anlardır. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hayrun yevmun tala'at fihi şemsu huve yevmul cum'a. Güneşin üzerine doğduğu en hayırlı gün, günler arasında en hayırlı gün cuma günüdür diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam fiha saatun, fiha saatun, cuma günü bir saat vardır. Cuma gününde bir saat vardır. La yuvafikuha abdun muslimun ve huve kaimun yusalli yes'elullaha şey'en illa a'tahu. Bir insan o saate denk gelir, ibadet eder, dua eder. Allahu Teala o gün onun duasını kabul eder. Değerli kardeşlerim, bu anlar bizim önümüzdeki inşallah bu sıkıntılar bitecek, bu sorunları atlatacağız. Ama önümüzdeki zamanı, bu zamanı da bir ikaz olarak görerek değerlendirmemiz gerekiyor. Özellikle Beraat Gecesi. Beraat Gecesi bu gecede mübarek bir vakittir. Allahu Teala'nın günahları af etmesi için bir fırsattır, bir vesiledir. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe annemiz rivayet ediyor. Beraat kandili ile alakalı. İşte var mı diyor böyle bir gece. Peygamberimiz ihya etmiş mi? Ya değerli kardeşlerim, Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam sana işte ödev vermiştir, sen ihya et diyor. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki İnna Allaha yanzilu leylete nisfi min Şaban ila semai dünya feyagfiru aksara min adedi gannemin keleb. Diyor ki Şaban ayının 15. gecesi Allahu Teala rahmetiyle, mağfiretiyle dünyanın semasına nüzul eder. O geceyi ihya eden, o geceyi ibadetle, tövbeyle, istiğfarla, Allahu Teala'ya dönüşle ihya edenin günahlarını affeder. Velev ki o kişilerin günahları Keleb aşireti vardı. Bunlar hayvancılıkla uğraşan bir aşiretti. Medine'nin vadileri, ovaları onların koyunlarıyla dopdoluydu. O koyunların sırtındaki kıl taneleri kadar günahları olsa bile Allahu Teala onların günahlarını affedecektir diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hadis muttefak aleyhidir, sahih bir hadistir değerli kardeşlerim. İşte bu gece yine bizim önümüzde günahlarımızın affı için bir fırsat geçirdik bu geceyi. Ama bunu bilmemiz için ben geriye dönük bu geceyi de söyledim. Değerli kardeşlerim, bunların arasında elbette ki İsra gecesi, Miraç gecesi, bayram geceleri. Bayram geceleri yani Ramazan bayramı gecesi.
Kurban Bayramı gecesi. Bu geceler İslam'da kıymeti, değeri, fazileti olan gecelerdir, olan günlerdir ve özellikle bizim de Allah'ın rızasını kazanabilmemiz için bizim için fırsat geceleridir, fırsat günleridir, fırsat zamanlarıdır, fırsat anlarıdır. Biz bunları bir fırsat olarak bileceğiz. Bu gecelerdeki camilerde olan programlarımızın da arkasındaki maksat, niyet, gaye budur. Bu fırsatı değerlendirmektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki: Men ahya leyleteyil idi muhtesiben lem yemut kalbuhu yevme temutul kulub. Kim bayram geceleri ibadetle geçirir, tövbe ve istiğfarla geçirir, Allahu Teala'ya yalvarır, niyazda bulunursa kalplerin öldüğü günde Allahu Teala onun kalbini diri tutacaktır. Yani bugün kalpler ölmüştür. Merhametsiz kalpler, şefkatsiz kalpler, günahlardan korkmayan kalpler, haramı dikkate almayan kalpler, kalplerin öldüğü, yani velev ki yaşar gibi, yaşıyor gibi görünse de ama kalpler taşlanmış, ölmüş bir dünya yaşarken Allahu Teala senin kalbini diri tutacaktır. Kimin kalbini? Bayram gecelerini ibadetle, şükürle, fikirle, şuurla, zikirle, ibadetle, tövbe ve istiğfarla geçirenleri. İşte Allahu Teala bize böyle fırsatlar, böyle imkanlar vermiştir. Rabbim İnşallah bu gecelerde, bu gecelerin, bu günlerin faziletini, kıymetini, değerini bilenlerden eylesin, ihya edenlerden eylesin ve nasibini alanlardan eylesin. Rabbim ibadetlerimizi, oruçlarımızı kabul eylesin. Gününüz mübarek olsun. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.